Evet.
Evet, programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Yaklaşıyoruz. Evet.
Son sözlerimizi aldık. Bu arada e, sevgili e, ustadımız, programcı sanatçı arkadaşımız sevgili Şevket Doğan abimiz geldi.
Hoş geldiniz abicimiz.
Hoş geldin Şevket abi.
Abicim hoş geldin.
Her gün senin böyle sesini duymaktan onur gurur duyuyorum.
Hadi sırada kim varsa alalım.
Öyle mi?
Ha ya da
O zaman şey gelsin.
İbrahim Bey yok.
Şöyle abi, evet senden alıştım zaten bunları.
İkinci gelsin. Yedi numara gelmesin. İkinci gelsin.
Şevket abi bir yere kaybolma abi, lazım sana.
Çünkü o kısa, Songül Hanım da okusun.
iki yüz elli milyon bozun var mı?
istersen o zaman şey yapalım seni.
iki yüz elli milyon bozun.
Yok yok hayır, okusun o, ne olacak?
Tamam, Allah razı olsun senin, adamsın sen ya. Evet.
Oku oku.
Ee, iki numara gelecekmiş.
İkinci.
E, son sözlerimizi alalım.
İbrahim Bey'in hazırlasın.
Tamam, hazırlan, İbrahim Bey'in hazırlasın.
Çünkü o kısa, o erken bitsin, Songül Hanım da kalsın.
Tamam, okey.
Çünkü zaman kalmadı.
Evet, kısa bir son sözlerimizi alalım sevgili İbrahim Bey.
Ben buradan e,
Öncelikle e, ben şöyle söylemek istiyorum. Lafınızı kestim, özür dilerim. Bir programcı olarak öncelik bizde olduğu için, şöyle bizde olduğu için biz size öncelikle canı gönülden teşekkür ediyoruz.
önemli.
Evet.
Bizleri onurlandırdığınız için ayağınıza yüreğinize sağlık.
O sizin güzelliğiniz abi. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ayağınıza sağlık.
Ben buradan e, başta Vizyon Türk ailesi olarak sonra size ve şu an e, bizi e, Brüksel'de seyreden Tekin Keçe ailesine, e, Mehmet Bozdağ, Ekin Radyo program
Evet. Evet.
Evet.
yapımcısına buradan sonsuz teşekkürler. Çünkü bahsetmek istedik zaman kısıtlı olduğu için.
Selamlar gönderiyoruz.
Evet.
Evet.
Hanımefendi siz.
Evet. E, diyor, senin ismin neydi?
Ben de
Gönül.
Binnur sorma geç. Hadi bakalım.
bak herkesin
Son sözünü senin de alalım.
Bilinir mi?
Evet. Sorma geç.
ben de hepinizin Sevgililer Günü'nü kutluyorum.
Çok teşekkür ederim. Sıra sende.
Teşekkür ederiz geldiğin için.
Ha, sen daha bitirmedin mi daha? Mikrofon yok ki elinde. Mikrofon Allah cezanı ver.
Geldiğin için çok teşekkür ederim.
Hepinizin Sevgililer Günü'nü kutluyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Beni de ağırladığınız için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Programınızın uzun soluklu olmasını temenni ediyorum.
İnşallah, inşallah.
Allah razı olsun. Evet canım benim. Allah razı olsun.
Sevenlerimiz de, Allah sevenlerimizi eksik etmesin.
Allah razı olsun. Songül abla sen, abla dedim sana.
Efendim saygıdan.
Niye dedim? Saygıdan değil o.
<laughs> Sevgiden.
Ya, yaşım var yani onun için de ben, ben küçüğüm.
Efendim bizi Vizyon Türk ekranlarından izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, Sevgililer Gününüz kutlu olsun. Akşam, Perşembe akşamı olduğu için. Bugüne özel değil sadece. Her akşam ama her perşembe olduğu gibi Kordon Restoran'dayım. Yeni Kapı'dayız. Saat onda herkesi bekliyorum.
İnşallah. Herkes gelecek oraya, bütün sevenler.
Yakup zaten bugün sen hep konuştun. Gene son hakkı sana. Söyle bakalım bir şey daha. Kime ne göndereceksin? Hadi canım benim.
Buradan
Urfa, Erzurum.
buradan bütün Türkiye ve dünyadaki olan bütün kardeşlerimin e, Sevgililer Günü'nün kutlu olmasını temenni ediyorum.
Arada Kurban Bayramı da kutlu olsun. Kurban Bayramı da geldi zaten.
Olsun.
O da,
E, yayında tabii eksiklerim oldu. Konuştuğumda tutmayan oldu.
eksik olmaz.
Benim
Yok, olur mu? Olur mu?
He.
istek üzerine zamanımız yok, okuyamadım ama ben her zaman okurum.
İnşallah. İnşallah.
O anlamda.
İnşallah.
Biz de bu arada şöyle bir şey yapmalı. Biz şimdi belki insanlarımız ekran başında yanlış anlarlar. Şimdi sen türkü söylüyorsun, sarılıyorum ya sana.
Estağfurullah.
Ben programda şovmenim ben.
Tabii.
Ben sunucuyum.
Tabii.
O programa renk katmak için sanatçıların bile ağzına bakarım.
Tabii. Evet.
İşte hani o bana bakar güler ama bu programda böyle olur.
Evet. Evet. Ama siz o kadar, ben e, tabii bu arada E, yıllardır sahneye kendimi adapte etmiş bir insanım.
Neşeli, ne kadar güzel bir şey. Evet. Evet.
Az konuşurum ama herkes bilir beni. Çok güzel, çok güzel bir insansınız.
Maşallah bugün hiç konuşmadın ha, ben onu he.
Allah gönlüne göre versin.
Allah razı olsun. Şimdi Tuğba Hanım dedi ki e, e, Tuğba, Tu, Tuğba dur ben konuşayım, sen şimdi dur.
Tuğba Hanım. Siz de.
Tuğba Hanım dedi ki ne, ne demişler sana? Benim için.
Ne demişler?
Yok.
Ne demişler?
Hani espri yapıyoruz ya biz.
Hayır yok yok öyle bir şey
Ha
Ha, espri.
değil.
ha.
Sanatçı arkadaşlarımız esprilerini ciddiye alıp üzülüyorlar.
He. E, sanatçı arkadaşlar o zaman sanatçı değiller, tamam mı?
Evet. Evet, evet.
Burası bir şovmen yeri burası.
Estağfurullah, estağfurullah.
Evet, evet.
Ama
Burada bu program olmasa bu program bitmez.
Evet.
aynen doğru.
Evet.
Ama o
Ee,
As, as, askeri değil burası.
diyenlere de Allah ıslah etsin. Allah ıslah etsin.
Herkesi
bu güzel günde, bu
Allah ıslah etsin.
kapımız açık bizim. Allah
güzel günde şarkıyla
Sen de evet.
isteyesin.
bağlayalım.
<laughs>
Kurban Bayramımız mübarek olsun.
Gel sen gel. Çabuk çabuk çabuk.